Güvenli olmayan kartı seçen oyunu kaybeder. Attım zarımı. 1. Şunu döndürüyorum. Güvende miyim?
Güvendesin. 4.
4.
1. Güvende miyim?
Güvendesin.
2.
Güvendesin.
3.
Güvendesin.
4.
Güvendesin.
Hop. 3.
3. <laughs>
<clears throat> Güvendesin.
Güvende miyim?
Güvendesin. Güvendesin.
At bakayım. 3.
3. <gasps>
Güvendesin.
Aşkım öyle yapma, korkuyorum.
Güvendesin.
<laughs>
Güvendesin. 3. Çok zor durumum. 4 taneden 3 bulmam lazım.
Güvendesin. Güvendesin. Güvendesin.
At sen zaten her türlü patladı.
Aşkım.
Bunu mu seçmiştin?
<laughs> Evet.
Ben de bunu seçeceğim. <laughs> Ama sıra sende olduğu için hangisini seçersen seç patlayacak.
O bir.
Ne oldu, ne oldu?
<laughs> Sen kazandın.
Yes.
Aşkım çok komik.
Yeah.
<laughs>